Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Bugün Koza Altın İşletmeleri hakkında hem teknikte hem de temelde bazı değerlendirmeler yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi Koza Altın e, yatırımcısını özellikle Kasım ayından itibaren muazzam getiriler kazandırmıştı. Hemen şöyle çok hızlı bir şekilde bakış atacak olursak, e, Kasım'ın başından Aralık'ın yirmi sekizine kadar aralıksız bir yükselişi vardı bir buçuk ay boyunca ve yüzde iki yüz yirmi dört gibi bir getiri elde etmişti Koza Altın İşletmeleri. Ve o gün itibariyle zirvesini gördükten sonraki zirvesi bugünkü fiyatlarla otuz iki T L civarındaydı. Zirvesinden şu anda yüzde yirmi üç oranında geride yirmi dört nokta sekiz T L'lik bantta seyrediyor. Haftalık performansına baktığımızda hemen isterseniz size M A C D performansını göstermek istiyorum. Haftalıkta M A C D performansı çok uzun aralardan sonra, yani on beş Şubat iki bin yirmi üçten sonra ilk defa on iki Haziran itibariyle al sinyali vermişti. Ve hala haftalıkta Kozal'da, Koza Altın İşletmelerinde al sinyali devam ediyor. Gördüğünüz gibi ilk al sinyali verdiğinde on dokuz Eylül iki bin yirmi iki idi ki muazzam bir yükseliş gerçekleşmişti Koza Altın'da. Hemen göstereyim isterseniz. İlk al sinyali, daha doğrusu son al sinyali on dokuz Eylül'de verdikten sonra Koza Altın'da yüzde iki yüzün üzerinde bir getiri kazanmıştı. Biraz daha net göstermek istiyorum sizlere. Evet, gördüğünüz gibi Eylül ayı itibariyle yüzde iki yüzün üzerinde getiriler kazanmıştı Koza Altın. Ve bu al sinyali ne zamana kadar devam etti? yirmi Şubat, pardon on beş Şubat tarihine kadar devam etti. on beş Şubat'tan sonra gelen sat sinyaliyle beraber, M A C D'nin verdiği sat sinyaliyle beraber Koza Altın düşmeye devam etti ki yüzde yirmi yedi civarında düşüşten sonra on iki Haziran tarihi itibariyle haftalık anlamda Kozal'da tekrardan al sinyali gündemde. Zaten günlükte baktığımızda M A C D'de al sinyali Kozal'da mevcut değerli yatırımcılar. Ben size e, Koza Altın'ın teknik anlamda alın, satın, tutun demiyorum. Sadece FinTables'tan faydalanarak Kozal'ın tekniğinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü hisse yürümeye başlayınca muazzam getiriler e, katıyor yatırımcısına. Yine e, Borsa İstanbul'un da en yüksek hacimli hisselerinden bir tanesi. Evet, satış rakamlarına baktığımızda önce gelir tablosunu inceleyelim diyorum. Geçen yılın e, birinci çeyreğinden bu senenin birinci çeyreğine baktığımızda satışlarda yüzde on altılık bir getirisi var. Brüt kârda e, eksi otuz üçlük bir performansı var geçen yıla göre. Esas faaliyet karı negatif gözüküyor son e, güncellemelerle beraber. FAVÖK yine e, geçen seneye göre eksi elli sekiz ilerliyor. Net dönem karı yüzde otuz birlik bir artışla ilerliyor Kozal'da.
Bilançoya baktığımızda dönen varlıklar üç ay öncesine göre yüzde dokuz oranında artmış. Duran varlıklar yüzde yirmi bir oranında artmış. Finansal borçlar yüzde altı yüz altmış sekizlik bir artış gözüküyor ama malum rakamlar küçük olduğu için e, koskoca Kozal şirketi için çok da büyük bir ehemmiyet taşımıyor ve öz kaynaklarda yüzde altılık bir gelişim performansı var değerli yatırımcılar. Kozal'da e, grafiği gördüğünüzde, daha doğrusu e, verilere baktığınızda yeşiller, kırmızılar, yeşiller, kırmızılar, yeşiller, yani dönemsel anlamda yükselişler ve düşüşler görüyorsunuz satış rakamlarında. Yine son çeyrekliğe baktığımızda bir önceki çeyrekliğe nazaran satış gelirlerinde yüzde elliye varan bir artış Kozal'da gözüküyor değerli yatırımcılar. Brüt kâra baktığımızda ise sadece yüzde birlik bir artış var. Yani brüt kârda herhangi bir değişim Kozal'da söz konusu değil. Faaliyet kârında zarar yazmış, yüzde yüz on oranında bir zarar yazmış Kozal şirketi değerli yatırımcılar. Dönem kârı da oldukça önemli bir veri. Dönem kârına baktığımızda ise yüzde elli dörtlük bir artışla bir milyar üç yüz seksen dörde varan rakamlar söz konusu Kozal'da. Gelirler kaleminde durumlar bu şekilde. Hemen nakit akım tablosuna hızlı bir şekilde ben bakmak istiyorum. Çeyreklik anlamda bakalım. Dönem kârı anlamında gördüğünüz gibi yüzde elli dörde varan bir artış söz konusu nakit akış tablosunda. Bu oldukça güzel. Nakit akış tablosunun son verilerini, yani iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğine baktığımızda çoğunlukla yeşil bir performans görüyoruz. Bu da oldukça faydalı ve güzel bir durum olduğunu bize gösteriyor. Özet itibariyle nakit ve nakit benzerlerindeki artış azalışa baktığımızda yüzde üç yüz altı oranında bir artış söz konusu ki bu da Kozal'la alakalı iyi bir tablo olduğunu bize söylüyor. Bilanço verilerine hızlı bakış atacağız. Biliyorsunuz bilançolar kümülatif şekilde, yani üstüne eklenerek artan, eklenerek devam eden verilerdir. Dönen varlıklara baktığımızda hemen alt kalemlere nakit, nakit benzerleri, finansal yatırımlar, ticari alacaklar. Totalde bunları incelersek yüzde dokuz oranında dönen varlıklarda bir artış durumu söz konusu. dokuz milyardan on bir milyara çıkmış, on birden ona düşmüş, tekrar on bir ve on iki son iki çeyreklikte dönen varlıklarda artış durumu söz konusu. Duran varlıklarda da aynı şekilde son iki çeyreklikte Kozal'da artış göze çarpıyor. Toplam varlıklarda aynı şekilde son iki çeyreklikte artışlar göze çarpıyor değerli yatırımcılar. Kısa vadeli borçlarına baktığımızda şirketin borçları da aynı oranda yükseliyor gözüküyor. Burada alt kalemleri incelemek lazım. Uzun vadeli borçlarda da az da olsa artışlar var. Bizim için en önemli kalemlerden bir tanesi olan öz kaynaklar Kozal'da yükselmeye devam etmiş değerli yatırımcılar. Kozal'la alakalı çok fazla beğenmediğimiz grafiklerden bir tanesi hiç şüphesiz marjlardır. Brüt kar marjına baktığımız zaman çeyreklik performansına bakarsak e, marjların Özellikle iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden itibaren hemen hemen dengeli bir grafik izlerken son çeyreklik yani iki bin yirmi üçün birinci çeyrekliğinde marjlarda son derece negatif ve kötü bir durum söz konusu. Brüt kar marjındaki bu negatif tablo FAVÖK marjına yansımış durumda ve cari oranlarda da bu problem gözüküyor. Yani şirketin, e, giderleri artarken, borçları artarken gelirleri aynı oranda artmıyor. Cari oranın en azından anlaşılır şekilde ifadesi bu. Yine firma amortisman vergi öncesi mar-, kar marjına baktığımızda da son çeyreklik son derece negatif bir durum söz konusu. Brüt kar marjına negatif bir durum söz konusu. Borçluluk oranları gittikçe şirketin artıyor. Öz kaynak karlılığı, e, bir önceki çeyrekte düşüş göstermişti. Bu çeyrekte çok hafif bir kıpırdanma olsa da, e, stabil bir hareket takip ediyor diyebiliriz. Bu tabloya baktığımızda tek olumlu marj net, e, kar marjının sürekli olarak yükseliyor olması. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden itibaren net kar marjı Kozal'da sürekli olarak artıyor değerli yatırımcılar. Hemen bakalım Kozal'a yabancı analizi ne alemde, yabancı girişi daha doğrusu ne alemde? Son olarak Mayıs ayının güncel verileri gelmiş. Henüz Haziran verileri elimizde yok. Haziran ay sonu malum daha yeni oldu. Bugün yarın muhtemelen bu sayfada güncellenecektir diye düşünüyorum. Kozal'daki en büyük girişim yabancı takasında iki bin yirmi üçün Şubat ayında gerçekleşmişti. Son derece sert ve yüksek alımlar gelmişti yabancılardan Kozal'la alakalı. Ancak son dönemde iki bin yirmi üçün Şubat'ından sonra Mart, Nisan, Mayıs aylarında yabancılar Kozal'a giriş yapmadığı gibi çıkış da yapıyorlar gözüküyor. Ancak Haziran verisi henüz gelmedi. Haziran Venüs'ün, e, verilerini görmek lazım. Evet, olumsuz grafiklerden bir tanesi hem cari oran hem likidite oranı hem de nakit oranlar. Gördüğünüz gibi Kozal'da bu üç veri de son dönemde son çeyreklikte negatif gelmiş ki son yılların, daha doğrusu iki bin on yediden bu yana gelen veriler arasında cari oran verileri arasında en kötüsü gelmiş Kozal'da. Yine likidite anlamında da yine iki bin on yediden bu yana en kötü veriler gelmiş ve nakit oranlarında da iki bin on yediden bu yana en kötü veriler gelmiş oran anlamında. Hemen şirketin özet karnesine bakalım. Ee, az önce ifade etmiştik, brüt kar marjında ve FAVÖK marjında olumsuz durumlar söz konusuyken net kar marjında olumlu bir tablo var demiştik. Zaten gördüğünüz gibi net kar marjı hem yıllık anlamda hem de çeyreklik anlamda Kozal'da pozitif seyrini devam ettiriyor, devam ettiriyor ama brüt kar marjı ve FAVÖK marjı e, ne yazık ki aynı şekilde eşlik edemiyor. Zaten F A V Ö K'ün büyüme oranlarındaki yıllık ve çeyreksel değişimlerde de bu negatif durum yansımış durumda. Satışlar hem çeyreklik hem de yıllık anlamda artıyor. Net karda e, marjlarda olduğu gibi hem çeyreklik bazda hem de yıllık bazda artış göstermiş. Şirketin borçluklarında çok ciddi problemler gözükmüyor. Cari oran verileri her ne kadar son dönemlerin en negatif durumu söz konusu olsa da e, genele baktığımızda, sektörün geneline baktığımızda kötü bir tablo vardır diyemeyiz Kozal'da. Şimdi Kozal yatırımcıları şunu çok iyi bilir. Kozal hareketlenmeye başladığı zaman tutabilene aşk olsun. E, zaten Kozal yatırımcısının da Kozal'ı şiddetle takip etmesinin ve sürekli onda bir hareket arayışının beklenmesinin temelinde bu var. Son dönemlerde Kozal'ın satışı gündemde. Malum biliyorsunuz. Kimisi diyor Arap sermayesi alacak, kimisi diyor yabancılara satılacak. Bir şekilde Kozal'ın elden çıkarılması, satılması gündemde. Bu yüzden hissede her dönemde muhakkak bir alışveriş söz konusu ve hareketlilik söz konusu. Bakalım değerli yatırımcılar, Kozal'la alakalı size temel verileri paylaşmaya çalıştım. M A C D haftalıkta ve günlükte Kozal'la alakalı al sinyallerini vermiş durumda. Burada paylaşmış olduğum hiçbir bilgi, yorum, düşünce veya görsel verilerin hiçbiri yatırım niteliği taşımaz, yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sakın bunlardan yola çıkarak yatırımlarınızı yönlendirmeyiniz. Kozal'la alakalı fikir sahibi olmanızı, temelde ve teknikte bazı şeyleri görmenizi sadece arzu ettim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, takip etmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı, kanalımızı yaygınlaştırmayı ihmal etmeyin. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.